19 ilçeye kesintisiz hizmet vermeye devam eden Büyükşehir Belediyesi, Akseki'ye bağlı Sinanhoca Mahallesi'nde sathi asfalt kaplama çalışması gerçekleştiriyor.
Yolumuz çok kötü durumdaydı. Arabaların ön düzenleri bozuluyordu. Bir aya bir sanayiye gitmek zorunda kalıyorduk.
2000 yılında bu yolumuz asfalt yapılmıştı. Yolumuz bozuldu. Çok rezillikler çektik. Tüm Böcek söz vermişti. Bu sözünü yerine getirdi.
Uzun süredir bu yolun yapılması noktasında talepleri var. 2022 programını yapar iken de Sayın Başkan'la birlikte bu yolun bir an önce asfalt olması noktasında karar verdik. Geçen sene buranın alt temelini yaptık. Bugün de gördüğünüz gibi sathi kaplama olarak asfaltını yapıyoruz.
Şu anda Başkanımız Muhittin Böceğin sayesinde çok güzel oldu. Köyüm ve kendim adına çok çok teşekkür ederim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.